Bence olduk. Okeyiz. Çıkıyoruz. Kombini gösteriyorum. Hop. Bayağı hazırlanmışsın abi diyebilirsiniz. Bayağı hazırlandım, o yüzden laf etmeyin. Evet, çıkıyorum. Abi sabahın 10.30'unda nereye gidiyorsun diye soracak olursanız ben de bilmiyorum. Niye bu kadar acele ediyorum? Niye sabahın 10.30'u? Otobüs bekliyorum. Fakirlik kötü bir şey. Şimdi bir Mersomuz olsa beklemezdik. Mersom yok. Sormayın. Oğlum mantıken zaten Mersom olmadığı için otobüs bekliyorum. Otobüsten indim. Park Antalya'ya geçiyoruz. O yüzden birazcık yürümem gerekecek ama ufacık. Aa, öyle. Sıcak hava ya. Yine de Antalya'ya gelirseniz kahve ısmarlarım yani. Daha fazlasını beklemeyin. Gerçi güzel olur lan birinizle gezsek böyle. An itibariyle içerideyiz. Let's go. Oğlum mağazanın yerini hatırlamıyorum ben. Neyse gidip arayıp bulacağız. Haha, buldum bile. Üst kattaymış oğlum mağaza, bir üst kattaymış. Bu kamera niye bulanık çekiyor oğlum? Aynı galiba. Giriyorum. Oğlum burada şöyle seriler var. Baya güzel duruyor. Huawei'nin diyor. 35K, 22K. İkisi aynı oğlum, bunlar ne farkı var? Oğlum benim aklımda şu an sadece normalde iPad vardı ya. Bunlar aklımı karıştırdı. Güzel duruyorlar oğlum. Kalem var. Klavye var. Daha ne olsun? iPad serileri burada. Fiyatlar şu şekil. 256 için okeyim. 128 de gayet okey. Pro var. Pro. Ne? iPad Pro 12.500 mü? What? Ne bu, şaka mı? Klavyeymiş oğlum. <laughs> Lan oğlum biriniz de demiyor ki klavye diye. 64.000. Oha, şundaki güzelliğe bakar mısın? Tamam, çek şimdi şunları karşımda. Kamerasını... Oğlum niye ben kamerayı merak ettim bilmiyorum ama. Şöyle bir çevireceğim kamerayı. Oy, fenasal. Nerede bunun kamerası? Göremiyorum kamerayı. Neyse çek, kapat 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 kapat. Bir de buradan başka bir iPad var bakalım. Çek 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 çek. Yine kameraya giriyoruz. Giremiyoruz. Çeviriyoruz. Oğlum kamerası iyi lan bunların. Tamam yeter bu kadar gezdik. Yani şimdi biz asıl meselemize dönüyoruz. Karşımızda iPad. Çalışsana. Evet, birazcık bir inceleme yapacağız burada sizlerle birlikte.
Menüdeyiz. Ayarlara giriyoruz. Hakkında diyelim direkt. iPad 18.5 A16. Oğlum şimdi bakın, hız kamerada belki görünmüyor ama 60 Hz bayağı iyi. Bakın çok hızlı şekilde girip çıkıyor. Ya iPhone farkı ya. iOS farkı. Oğlum ne yapacağız ki başka daha ya? Yani okey herhalde. Zaten ben bunu almaya geldim. Delik yapıyorum lan. Zaten ben iPad almaya gelmişim. Neyse yine de bakayım mı diğerlerine de ufaktan. Belki aklıma yatar. O Huawei'ler bayağı iyiydi. Bak mesela yine başına geldim bunun. Oğlum şunun ekrana bakar mısınız? Bak, bak siyah oldu ha. Şunun güzelliğe bakar mısın? Bayağı iyi duruyor ya ama iPad gibi olmaz ya. Oğlum kendiliğinden Zara yüklü lan. Zengin iş oğlum, nasıl? Ufaktan bir çıkıyoruz. Gidip bir bakalım kılıfına, koruma camına. Ondan sonra tekrar gelelim. Ondan sonra alalım. Bak bir de şarj başlığı da alacağım. Ona ekstradan şarj başlığı lazım olacak. Kutudan çıkmıyormuş şarj başlığı ya. 10. nesilde çıkıyor diyorlardı. 11. nesilde araklamışlar onu da arada. Gördüğünüz Teknosa'ya gireceğiz. Oradan bakacağız bir de. Belki iPad orada daha uygun olur. Oradan alırız. Komplesini oradan alırız. Burada tekrar bakıyormuş gibi yapıyoruz. Sonra soruyorum aksesuarlar elinizde var mı? Var diyorlar. Buradan Jobs diye alıyoruz. Şu şekilde hallettik. Beyler totalde 16K'lık cihazı 19.300 liraya aldık. Koruma camının yanında bir tane adaptörü ve sigorta yaptırdık. Abi sigorta. Koruma camını taktıracağız. Bir de sanırım fatura işlemlerini, garanti işlemlerini falan yapacağız burada. Şöyle bir belge getirdiler bana. O değil, mavi rengini aldık canlar. Umarım pişman olmayız. Bence güzel bir renk mavi. Koruma camını taktırıyoruz burada.
Tamamdır. Koyuyorum geri kutuya. Tamam, teşekkür ederim. Tamam. Abi adam iyi yaptı işini bu arada. İşlemimiz tamam şimdi. Abi adam bir de şey yaptı. Ya benden önce kutu açılımını yaptı. Neyse aşağıda bir tane kafeye oturup tekrar kutu açılımı yaparız artık. Yapacak bir şey yok. Bakarız, kurulum yaparız falan filan benim. Neydi, iCloud'u geçeriz. Bakalım neler bekliyor bizi. Kıymetli zamanımızı birazcık Pull&Bear'a girerek harcayacağım ama yani bir aynada bir kendimizi görmezsek olmaz. Ya ayıp olur, olmaz ya. Aynen. Abi şu kombine ateş ediyor ya bence. Okeydir. Okeydir. Wow. Mükemmel parçalar gelmiş ve üstelik bazıları indirimde. Abi 1,5K'lık şey 1K'ya düşer mi ya? Bu cömertlik nereden geliyor? Harbi indirimleri vardı ama alamıyoruz. Çünkü neden? Çünkü paramızın hepsini iPad'e verdik. iPad'e ve saçma sapan bir sigortaya verdik. Her neyse. O yüzden parasız. Neyse inceleme yerine geçiyoruz. Konuşamıyorum. İnceleme yerine geçiyoruz. Çok çatmaya gerek yok ya. Salla. Kılıf bakacaktım. Doğru lan. Kılıf bakalım bir de varsa. Ve gitmişler. Burada 10 numara şortlar vardı. Onun yerine başka şeyler almış. Mont? What? Ne alaka oğlum? Daha yaza yeni girdik. Ceketler falan, hoodie'ler falan var. Burada güzel pantslar var. Oğlum ya gitmişler. Burada bir fit check. Şöyle yapıyoruz. 10 numarayız abi. Easy. Yapacağız biz bu işi. Evet, şöyle bir setup. Şimdi buradan açıp başlayacağız. İçeceği stand olarak kullanıyorum. Çaktırmayın o yüzden. Adam burada şeylerden birini çıkarmamış. Duyuyorsunuz mu beni? Bunu da çıkardım. Şimdi olmak lazım. Demin yan taraftan iki tane çocuk hayırlı olsun abi dediler. Sevindim birazcık.
Oh my God!
Aynen aferin. Yaptım tamam her şeyi.
Şey yırttık la. Renk çok güzel ya.
Kablosu bayağı güzel, yeni nesil bir şey. Gereksiz şeyler şunlar. Şunlar şöyle.
Evet, aldığımız gibi. Şimdi açıyoruz. Açıyoruz. Açılıyor. Hemen devam edelim. Evet, bu şekil. Bir yandan kuruluma başlayacağız. Dolandırıldım, Çince yazıyor. Hocam dalmışım lan ben ya. Şuradan bir dakika seçiyorum. Turkish. Turkish. Evet, ayarlanıyor. Bakıyoruz. Orta olursa nasıl olacak? Orta iyidir. Başka bir giriş yapmak için iPhone'unuzu ya da iPad'inizi bu iPad'e yaklaştırın. Bir saniye beyler. Ayarları baya baya yaptım. Şimdi güncelleme istiyor. Wi-Fi lazım ama bu mekanda Wi-Fi yok. Şu ekranda kaldık böyle o yüzden. Bilmiyorum ne yaparız. Düşünüyorum şu an. Ben şimdi iCloud'u falan da girdim. Onu alması için işte yazılım güncelleme yapmak gerekiyor. Bakacağım. Dostlar, Starbucks'a geldik Wi-Fi için. Şöyle göstereyim. Güncelleme yapıyor. Ondan sonra da şey geçmiş olacak oraya. Neydi o? Yedekleme geçmiş olacak. Neymiş? Heh. Tamam, bir şey değil. Mesaj gelmiş. Hallettik gibi. Gelişmelerden haberdar olacaksınız. Sıkıntı yok. Evet, hala güncelleme yapıyoruz. Bir de şöyle bir problem var. Evet. 5 dakika kaldı diyor. Demin 8 dakika diyordu. 8 dakikanın içinden 5 dakikadan fazla geçti. Şimdi 5 dakikaya düştü.
Güzel bir kılıf aldık. Renkli uyumlu mavi. Şimdi eve doğru yolculuk başlıyor. Tramvay kullanacağız bu sefer.